I've been everywhere, man, looking for you, babe.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu haftada sizler için Viyana'mızın 16. bölgesinde Brunnengasse 61-63'teyiz. Akarsu Mode ve Akarsu Kuyumculuk'tayız. Akarsu Kuyumculuk biliyorsunuz 11. Viyana Simmerichstraße 108A'da ve 16. Viyana Brunnengasse 61-63'te sizlere 3 ayrı şubesiyle hizmet veriyor. Şu anda ekranlarda görüyorsunuz 11. Viyana Simmerichstraße 108A'da bulunan kuyumcu bölümümüz hem içerisi hem dışarısı baştan aşağı yenilendi. A'dan Z'ye altın gümüş takıların yanı sıra markalı saatleri bu şubemizden alabilirsiniz. Altın alacaksınız. Akarsu Kuyumculuğa mutlaka uğrayın. Elinizdeki altınlarınızı satacaksınız. Bütün kuyumcuları gezin. En son geleceğiniz yer Akarsu Kuyumculuk olsun. Fiyatları mutlaka görün. Sevgili izleyicilerimiz, 16. Viyana Brunnengasse pazarın içine giriyorsunuz. Yıllardır 16. Viyana'da kent restoranlar biliyorsunuz. Viyana'da bilmeyen yoktur. Kent restorantının hemen berisinde Hürpaş Market'in karşısında Akarsu Kuyumculuk ve Akarsu Mode yan yana iki ayrı şubeyle sizlere hizmet veriyor. Yine Akarsu Mode'de gelinlik, damatlık, nişanlık, abiye ve gece kıyafetlerini bulabilirsiniz. Gündelik giyeceğiniz takım elbiselerinizi ve ayakkabı çeşitlerini bulabilirsiniz. Gelinlik üzerine aradığınız her şeyin yanı sıra gelinin duvağıdır, çiçeğidir, ayakkabısıdır, takı setleridir, tokalarıdır. Her şeyi yine Akarsu Mode'den bulabilirsiniz. Aldığınız gelinlik üzerinize dar geldi, bol geldi. Burada terzimiz var sevgili izleyicilerimiz. Terzimiz kendi ölçünüze göre ücretsiz yapıyor. Ya da burada bir model bulamadınız. Katalogdan beğeniyorsunuz. En kısa süre içerisinde Akarsu Mode sizlerin ayağına kadar kendi beğendiğiniz ürünü, modeli getirtiyor. Sevgili izleyicilerimiz, Akarsu Kuyumculuk, Akarsu Mode her zaman diyor. Bütün mağazaları gezin. Geleceğiniz en son yer burası olsun. Toplu alışverişlerde özel indirimlerimiz de var sevgili izleyicilerimiz. Düğün yapacaksınız. Altınınızı, saatinizi, işte set takımınızı, gelinliğinizi, kınalığınızı ve damatlığınızı, bütün ürünleri buradan aldığınız zaman özel bir indirim uyguluyor Akarsu Kuyumculuk. 11. Viyana Simmerichstraße 108A, 16. Viyana Brunnengasse 61-63. Gelin farkı ve kaliteyi görün. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.